Brezilya'da bir kelebeğin kanat çırpması haftalar sonra Amerika'da bir fırtına yaratabilir. Bu cümle kulağa biraz abartılı geliyor, değil mi? Ama bu aslında kaos teorisinin en meşhur metaforu, kelebek etkisi. Peki kelebek etkisi nedir? Bilimsel olarak bu kavram karmaşık sistemlerin başlangıç koşullarına aşırı duyarlı olmasını ifade eder. Yani sistemdeki küçücük bir değişiklik zamanla büyüyerek tamamen farklı sonuçlar doğurabilir. Bu fikri ilk ortaya koyan kişi Edward Lorenz adlı bir meteorologtu. 1960'larda hava durumu simülasyonu yaparken bir sayının sadece ondalık basamağını kısaltarak yeni bir deney yaptı. Normalde çok küçük bir fark yaratması gerekirken sonuç tamamen değişmişti. O an fark etti ki hava durumu gibi karmaşık sistemlerde en ufak bir başlangıç farkı bile bambaşka bir geleceğe yol açabiliyor. Hayattan örnek verelim. Sabah evden sadece 3 dakika geç çıktığını düşün. Yolda başka biriyle karşılaşıyorsun. Tesadüfen tanışıyorsunuz ve bu kişi sana yeni bir iş fırsatı getiriyor. Ve belki de o küçücük tesadüf tüm hayatının yönünü değiştiriyor. Ya da tam tersi, küçücük bir hata zincirleme bir felakete dönüşebiliyor. Trafikte bir anlık dalgınlık onlarca arabayı etkileyen bir kazaya sebep olabiliyor. Kelebek etkisi bize şunu hatırlatıyor. Karmaşık bir dünyada yaşıyoruz. Küçük olaylar görünmez şekilde büyük sonuçlara dönüşebilir. Ve işte o meşhur cümle tam burada anlam kazanıyor. Bir kelebeğin kanat çırpışı bir fırtınayı başlatabilir. Ama merak etme, şu an odanda gezen bir kelebek varsa Amerika'da kasırga çıkmasına sebep olmayacak. En fazla senin dikkatini dağıtıp kahveni dökmene sebep olur. Videoyu beğendiysen beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutma. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açabilirsin. Ve yorumlara yaz. Hayatında küçücük bir olayın seni bambaşka bir yola sürüklediği oldu mu?